Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle eğlenceli bir çalışmaya başlıyoruz. Önümde bir minik tabağım, bir böyle sevimli yumurtalığım ve bir tane de kasam var. Az çok tahmin etmişsinizdir zaten. Hadi başlayalım. Şimdi daha önceden hatırlarsanız, takip ediyorsanız eğer, böyle minik, sevimli lahanaları örmüştük. Şöyle. Bunu kasamıza yerleştirelim. Onun yanına tekrar bir arkadaşı daha var. Onu da koyalım. Bakalım daha başka nelerimiz var. Şöyle minik bir yeşil soğan. Onu da şöyle bırakalım. Daha önceki videolarımızda minik marullar örmüştük. Onları da ekleyelim. Daha sonra yine daha önce ördüğümüz böyle minik minik havuçlarımız vardı. Tavşan çalışmasında örmüştük. Onları da şuraya yerleştirmek istiyorum. Anladığınız gibi yiyecekler çalışması yapıyoruz. Bu arada videomu bir ara verip anlatmak istiyorum. Bir oynatma listesi hazırlayacağım. Yiyecekler başlığı altında. Buraya ara ara videolar çekip atacağım. Süre gelen bir seri olacak ama aralarda farklı oyuncaklar öreceğimiz için siz içeriğine amigurumi yiyecekler oynatma listesini eklerseniz kendinize, oradan da rahatlıkla istediğiniz yiyeceklere ulaşabilirsiniz. Zaten bunlar bir kısmı, daha buraya eklenecek çok fazla yiyeceğimiz var. Devam edelim. Mesela şöyle farklı renklerde ve farklı boylarda patatesler örebilirsiniz. Onları da ekleyelim. Sonra bakalım. Mesela şöyle yine renkli bir domates çalışması ekleyebiliriz.
Başka mesela şöyle bir salkım mor üzüm ekleyebiliriz. Şimdi diğer tabağıma geçmek istiyorum. Burada da mini bir kahvaltı seti hazırlayalım beraber. Daha önceki videolarda minik böyle yumurtalar örmüştük zaten. Bunu daha da büyütüp tek bir yumurta şeklinde de sunabilirsiniz. Sonra yine şöyle minik bir yağda yumurtamız var. Yine bir haşlanmış yumurta dilimimiz var. Sonra biraz şöyle zeytinimiz var. Siyah ve yeşil zeytin, böyle biberli yeşil zeytinlerimiz var. Onları da ekleyelim kahvaltı tabağımıza. Yine kahvaltı tabağımız için minik böyle yeşillikler ördüm. Onları da şuraya koyalım. Daha sonra şöyle minik domates dilimleri eklemek istiyorum. Bir parça peynir. Yine farklı bir parça daha peynir, otlu peynir. Mesela bir dilim salam ekleyebiliriz. Sonra minik sosisler koyabiliriz. Belki isterseniz minik bir dilim limon. Domatesin yanına olmazsa olmazı bir dilim salatalık koyalım. Şöyle tabağımız küçük geldi. Farklı ekmekler de örebilirsiniz ama şöyle minik bir dilim ekmek. Daha farklı çeşitlerini de öreceğiz. Ben şimdilik bu kadarını hazırlayabildim. Yine şuraya sevimli bir minik havuç ekleyelim ve birkaç tane de patates kızartmasıyla kahvaltı tabağımızı sonlandıralım. Şimdi bunlar böyle yakından göstereyim tekrar. Şöyle eminim daha çok eklenecek şeylerimiz olacaktır. Bunları kenara alıyorum.
Şu tabağımı tekrar alayım. Ve burada size birkaç tane şöyle göstereyim. Makarna çeşidi göstereceğim. Şu şekilde bunları istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Çocuklarınızla oyun oynarken eminim çok eğlenceli olacaktır. Şöyle bir kelebeğimiz var. Ve şöyle uzun bir tagliyetellimiz var. Bunu saralım şöyle ve şuraya koyalım. Böyle bir makarna çalışmamız olacak. Bir makarna tabağı hazırlayacağız. Bunun yanında bir de tatlı kısmına geçelim. Şöyle minik bir dondurmamız var. Sonra bir tane çilekli böyle cupcake'imiz. Bunları farklı farklı anlatacağım, göstereceğim size. Yine farklı bir yaş pasta modelinde böyle bir pastamız olacak. İsterseniz üstüne böyle minik pembe çilek ya da kırmızıdan böyle vişne gibi bir şey örebilirsiniz. Sonra şöyle kurabiyelerimiz var. Renkli. Bunu da koyalım. Bakın yulaflı, içi kremalı böyle bir bisküvimiz var. Bunu da ekleyelim. Olmazsa olmazımız bir tane makaronumuz var. İstediğimiz renklerde arttırabiliriz. İstediğimiz boyutlarda. Ve şöyle tarçınlı bir kurabiyemiz var. Şimdi bunu da buraya koyuyorum. Şöyle de yakından göstermek istiyorum. Dediğim gibi çalışmalarımız bunlarla sınırlı olmayacak. Ben amigurumi yiyecekler diye bir oynatma listesi hazırlayacağım. Ve ara ara bunlara yiyecekler videolar çekeceğim ve oraya ekleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Ama dediğim gibi yine aralarda başka videolarda çekeceğiz. Şimdilik bu kadar. Bir kısmı var kanalımda. Onları oradan takip edebilirsiniz. Onları da ekleyeceğim çünkü. Olmayanları da yavaş yavaş öreceğiz. Şimdilik bu kadar. Kolay gelsin. Diğer videolarda görüşmek üzere.